Tamam ben de. Tamam. Hadi. Tamam ben de. Tamam. Hadi ben de bırak. Tamam. Tamam ben de. Ben de. Tamam gel. Gel. Bırak bırak.
Görün o zaman biz de Barış abi orada zaten.
Tamam dönüyoruz. Aynı şey. Kolu kırık. Tamam tamam. İyi misin böyle? Böyle kalsın. İki bayan çıkarttık, iki çocuk çıkarttık, üç adam çıkarttık. Ne yaptı? Altı yedi kişi çıkarttık ya.
Şoför uyuyor mu kalmış? Herhangi bir şey mi?
Vallahi büyük ihtimal orada uyudu. Ben telefonla arkadaşına konuştum, bizim formen patronla. O telefonu kapatmadan ben arabanın sesini duyup duymaz buraya koştum.
Uçtu geldi, başka bir şey yok. Yani çalışıyordum. Bir anda bir baktım bir ses geldi üstüme. Baktım taş geliyor, ondan sonra da minibüs geldi.
Çarpışma falan yok yani.
Çarpışma bir şey yok. Uyudum, ne yaptı birden öyle geldi. Bilmiyorum ne olduğunu.
Yolcu var mı içinde?
He?
İçinde yolcu var mı? Yalnız mı şoför?
Altı tane yolcu var içinde. İki çocuk, iki bayan, iki de erkek.
Servis minibüsü falan mı o?
Bayanlar gitti mi?
Yaralılar yani, hiçbir şey yok.
Ölü var mı?
Ölü yok.
Ölü yok.
Servis minibüsü mü normal şey mi?
Servis minibüsü herhalde. Tahminim Erzincan'dan Kelkit'e gelen servis minibüsü.
Şey şey.
Yeni yol mu yoksa?
Bilmiyorum.
Gökmenlere.
Şey yok yok yok. Yok. Veysel şeyle Terpsel, Terpsel, Terpsel
He.
Nereden servisi nereden geçmiş?
Veysel.